Arkadaşlar merhaba. Hedef Dedektör'den Taner ben. Bugün sizlere Seus efsanesinin en son versiyonusu Seus TT 2030. Bu ürün Türkiye piyasasında ikinci eli olmayan bir üründür. Altın, gümüş, boşluk, elmas, kaya kasası, dere yatağı ve sondajcı arkadaşlarımıza, sondajcı abilerimize buradan söylüyorum, 400 metreye kadar su bulma özelliğine sahip. 400 metre. Define amaçlı da 20 metre. Normal cihazımız 500 metre mesafe tarama yapar. Su, sondaj, boşluk çalışmasında 400, define amaçlı 20 metreye kadar derinlik alma imkanınız var. Arkadaşlar montajı çok basit. Bu Seus efsanesinin en son versiyonusu. Bunun bir alt modeli vardı. Seus TT 2023 10 programlı. Bu Seus TT 2030 15 programlı. Ve sondaj çalışmasında mükemmel 400, define amaçlı da maksimum 20 metre. 9 voltluk pille çalışıyor. Sürekli aramada 8-10 saat gidiyor. Çöpe atılan piller. Bu ürünü hedefdedektör.com sitemizden peşin fiyatına, bakın peşin fiyatına 4 taksitle alabilirsiniz. Ayrıyetten PTT Kargo getirir. Kutusu, cihazı Türkçe kullanma kılavuzu, 2 sene servis garantili. Sabah 9 akşam 8 telefonlarımız açık. Taner Taşkın ben, 0212 245 44 84. Telefon cep numaramız da 0545 245 44 84. Yerimiz yurdumuz 45 seneden beri değişmeyen adresimiz. Yüksek Kaldırım Caddesi No 43 Karaköy İstanbul. Arkadaşlar bir de pointerimiz var. Meşhur, piyasada 300-500 liraya satılanlardan değil, Tayvan malıdır. Mükemmel bir derinlik. 5 ile 10 santim derinliğe iniyor. Hani piyasaya baktığımız zaman 5000 lira, 10.000 lira, 15.000 lira pointerlere benzemez. Mükemmel bir derinlik. Bakın. Kayaların içinde veyahut da kazdığınız toprakta tuttuğunuz zaman böyle dıt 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 metallere duyarlıdır. 9 voltluk pille çalışıyor. Bu ürünü de bizden temin edebilirsiniz. Şimdi arazi kısa bir test çalışmasını yapalım. On off düğmesinden açıyoruz. Seus efsanesinin en son versiyonusu 2030 15 programlı. Altın programını seçiyoruz. Mineral kalibrasyon olayı gömmeli. Normal mineral toprak, yüksek gerilim hattı, parlayan taşlardan etkilenmez. Ve Türkiye piyasasında ikinci eli yok. Bakın ikinci eli olmayan bir ürün. TT 2023 10 programlı da aynıydı. Bunda da aynı. Sattığımız ürünler de garantili arkadaş. %80 cihaz, %20 yerin garantili. Var olan şeyi %100 bulur, olmayan şeyi de yaratamayız zaten. Şimdi kısa bir test videosunu yapıyoruz.
Gümüşümüz burada. Altınımız da burada. Mesafeyi biraz açıyorum. Bu herkese kullanabileceği bir cihaz. Edirne'den Hakkari'ye cihazın satışını yapıyoruz. Herkes memnun yani. Cihaz ne yere bakacak ne yukarı. Şu şekilde tuttuğumuzda cihaz taramasını yapar. Altın neredeyse onun yönünü verir. Yönünü verdi. Cihaz sağdan sola soldan sağa fark etmiyor. Stabil bir şekilde üzerine geldiğinde 360 derece dönüyor. Dönerken de antenlerden derinlik tespitini alabiliyorduk. Bunu söylüyorduk daha önce de. Antenler kapalıyken derinlik 2 metre. Gömünün üzerine geldi cihaz şu şekilde yavaş dönüyorsa sağ anteni bir boğum ileri alıyorsunuz. Derinlik oluyor 4 metre. 4 metrede hızlı bir şekilde dönüyorsa demek ki gömü 4 metrede. Dönmüyorsa en son boğum 10 metre. Her bir boğumu 2 metredir. Şimdi gümüşümüz burada. Gümüş konumunu alıyoruz. Gümüşümüzü aldık. Uzaklaşıyorum. Yine aynı. Tutuyoruz. Bakın altın konumundayken altına direkt yönünü verdi. Gümüş konumunda ise altını es geçti, direkt gümüş bölümünü yönünü veriyor. Bakın sağdan sola, soldan sağa fark etmiyor. Üzerine geldiğinde 360 derece dönüyor. Şimdi arkadaşlar normal cihazın altında gümüşte tepkisi nasılsa dere yatağı, kaya kasası, define amaçlı kayaların içinde metal varsa altın, define varsa aynı stabil bir şekilde üzerine geldiğinde döner. Ve döndüğü gibi de %80 cihaz, %20 yerin garantili. Varsa %100 bulur. O yönden içimiz rahat. Sondajcı abilerimize de 400 metreye kadar, daha önceki modelde 2023 10 programda 300 metreye kadar su bulma özelliğine sahipti. Bunda 400 metre. Yani sondajcı abilerimiz, yani hani, sondaj çalışması yapan arkadaşlarımız, abilerimize burada %100 bulma imkanınız mevcuttur. Yani onu da kısa anlatalım. 50 metre, 100 metre, yani bir top sahası düşünün. Orta sahadasınız, cihazı tuttunuz, cihaz arka kaleye gösterdi. Dönüyorsunuz, sağ kornerden, sol kornerden tutuyorsunuz. Sizi kale ağzına kadar götürür, tam üzerine geldiğinde döner. Dönerken de 50 metreye getirdik. 50 metrede cihaz yavaş dönüyorsa ne yapıyoruz? Su 50 metrede değil, 100 metreye getiriyoruz. 100 metrede şayet hızlı bir şekilde dönüyorsa demek ki su 100 metrede. Dönmüyorsa en son 400 metreye kadar. Bu ürünü hedefdedektör.com sitemizden peşin fiyatına 4 taksit artı PTT kargo ile gönderiyoruz. Kutunun içine bakıyorsunuz. Baktıktan sonra parasını verip alıyorsunuz. Telefon numaralarımız 0212 245 44 84. Cep numaram 0545 245 44 84. Taner Taşkın ben. Hedefdedektör.com sitemizde 4 taksit vade farksız. Bizi aramadan dedektör almayınız. İyi günler Hedef Dedektör.